Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremle sarsılan ve büyük hasar alan Malatya'dan ayrılan vatandaşlar Türk Hava Yolları'nın uçağı geç kalınca duruma tepki gösterdi. Olay 23 Mart akşamı Malatya Havalimanı'nda meydana geldi. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde hasar alan kentten ayrılan depremzedeler Türk Hava Yolları'nın 21.00 İstanbul seferi için bilet aldı. Ancak bir saat geçmesine rağmen uçağa alınmayan ve hiçbir açıklama yapılmayan yolcular salonda beklerken Türk Hava Yolları'nın yetkililerini çağırarak havalimanı görevlileriyle yetkilileri telsizle anons etmesine rağmen hiç kimse gelmedi. Bunun üzerine vatandaşlarla görevliler arasında tartışma yaşandı. Kendilerine hiçbir açıklama yapılmadığını belirten yolcular, yetkiliniz gelsin bu kadar insana bir açıklama yapsın. Bu iş nedir, işimiz gücümüz var diyerek tepki gösterdi. Yolcuların tepkisinin artması üzerine kapılar açıldı. Uçağa bir saat geç binen yolcular gece saat 24'te İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı.
Uçağın yarım saat gecikmesi var.
Tam da niye rötarlar niye yazılmıyor?
Hiçbir şey yazmıyor zaten.
Yok yazılmıyor. Nereye yazıyor?
Yarım saat gecikme yazıyor.
Yok yazmıyor. Hiçbir zaman yazmadı.
Hiçbir şekilde yazmıyor.
Geleceğim en sonunda.
Ne demek devlet havalimanı? Çağırın abi, amirinizi çağırın kardeşim.
Çağırın.
Sabiha Gökçen 9:45 gidiyor.
20 dakika öte veya 45 dakika.
Bak orada Pegasus gidiyor. Bak Pegasus gidiyor.
Evet, şu an deprem bölgesi Malatya'dan İstanbul'a gitmek için 21.10 uçağına bilet aldık. Fakat neredeyse bir saat geçti. Yeni biniyoruz uçağa.